Merhaba arkadaşlar. Ekim ayı zen açılımınız için buradayız. Ekim ayı genel açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Ekim ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi sırasıyla alacağım. Belirleyici enerjimiz. Dirençler. Ee, içsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Korkular manasızdır. Ee, yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bir dakika. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Şimdi canlar, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Ee, artık sizin için taptaze bir döngü başlıyor. Taptaze bir yolculuk başlatıyorsunuz. Yenilenerek, özgürleşerek, özgüvenle kendinizi açığa, yani neyi inşa etmek istiyorsanız özgüvenle inşa edebileceğiniz bir döngü. Burası ise size belirli konularla ilgili çok güçlü nokta atışı rehberlik yapan kutsal alandır. Zen açılımları bu yüzden çok seviyorum. Hepsini sırasıyla anlatıyor olacağım. Şimdi benim kanalımda ilk kez karşılaşanlar var ise sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var. Üçü de bireylerin bireysel varoluşlarına ve ruhani güçlerine katkı sağlaması, şifa alması açım, ay, açısından tasarlanmışlardır. Ee, tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı frekansını yükselt enerji kartını sevgiyle aldım, kabul ettim. Ve tekrar bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ekim ayı rakamların büyüsü enerji kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Şimdi bunlar dursun, birazdan yardımlarını alacağız bunların. Uf, amma çok enerji kartı gelmiş olsun. Peki şimdi temel enerji bize ne anlatıyor? Sistem size diyor ki burada artık uya-, güçlü uyanış ve güçlü özgürleşme zamanı.
Güçlü uyanış, güçlü kavrayış, ruhsal kavrayış, bırakışlar, vazgeçişler, özgürleşme ve kurtuluş zamanı. Şimdi güzel olan şudur, her zaman söylüyorum. Burası çok sarsıcı değil. Yani bir ölüm kartı gibi, bir kule kartı gibi değil. Sakin bir geçiş yapacaksınız burada. Şimdi kendinizi, oluşunuzu, yolunuzu, yolculuğunuzu, has varoluşunuzu, yüreğinizin arzusunu, her şeyi sakince sorgulayacaksınız burada. Ben kimim? Benim yolum nedir? Benim hedefim nedir? Benim amacım nedir? Ee, ve en önemlisi, beni aşağı çeken nedir? Beni yavaşlatan nedir? Işığımı söndüren nedir? Bunların farkına varacaksınız. Burası Plüton yönetici gezegeni, Akrep Burcu'nun kartıdır. Akrep Burcu'nu temsil eder. E, dolayısıyla dönüşüm var burada, değil mi? Bırakışlar, vazgeçişler, hangi alışkanlıklar, hangi rutinler, hangi inanç sistemleri, hangi davranış kalıpları, hangi ilişkiler, hangi oluş biçimleri, hangi kariyer, hangi yaşam alanı bakacaksınız. Odaklanmanız gereken temel enerji bu. Çünkü buradan sonra artık kavrayışınız çok güçlendi. Karmik bir döngüyü tamamladınız. Sıfırdan bir başlangıç yapacaksınız. Ha gayret, ramak kalmış. Dirençleriniz kısmına baktığımızda e, burada güçlü bir direnç var. Burayı öyle azımsayamayacağım. Bunu güzelce anlamanız gerekiyor. Kendi ışığınıza, mutluluğunuza, içsel gücünüze, yaşama sevincinize, yaşama gücünüze, irade gücünüze ve ben alanınıza güven, şey, ben alanınıza direniyorsunuz burada. Özgüvenli bir varoluş, ışıklı, karizmatik bir varoluşa direniyorsunuz. Nedir ben alanımız? Anlamlarınız, değerleriniz, kişiliğiniz, karakteriniz, özünüz, yetenekleriniz, has yetenekleriniz, inançlarınız, otantik benliğiniz. Şimdi nasıl direniyorsunuzdur? Bir süredir zaten burada bir şeylerle uğraştığınızı görüyoruz. Geç şeyde de gördük. Genel açılımınızda da biraz sıkıntılarla mücadele etmiş olduğunuzu gördük. Bir şeylerle oyalanıyorsunuzdur. Birileri için mesela ben alanınızdan vazgeçiyorsunuzdur. Birileri kırılmasın, üzülmesin diye. Ya da terk edilme korkusu, reddedilme korkusuyla ya da kabul görme, onaylanma isteğiyle. Birilerinin iki dudağı arasına sıkışıyorsunuzdur. Ya da oldurma güdüsüyle olmayan bir şeylere tutunuyorsunuzdur, bırakmıyorsunuzdur. Ben alanınızdan vazgeçiyorsunuzdur. Buraya direncin kırılması gerekecek. Bu önemli bir direnç ve bunu hak etmiyorsunuz arkadaşlar. Ee, İç huzuru, denge, özgürlük, başarı benim doğuştan gelen hakkımdır. Her şeyin parlak olduğu, belirgin olduğu, sıcacık hissettiğim bir oluş ve döngü benim doğuştan gelen hakkımdır. Ben alanıma sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkmayı seçiyorum. Bu direnci böyle kıracaksınız. Burada ne var? İçsel sorumluluk seviyeniz. Genel açılımınızda da gördük. Bakın şimdi genel açılım kartlarınız yanımda.
Başarının anahtarı kendinize güvenmek. Bir şeyler özgüveninizi sarstı muhtemelen. Geçici bir süreliğine özgüven kaybı yaşıyorsunuz. Artık içsel sorumluluk seviyesi olarak bunu geliştirme zamanı geldi. Kim olursanız olun, cinsiyetler, cinsiyetlerin bir önemi yok. Arketipleri enerji olarak değerlendiriyoruz. Bağımsız, köleleştirilemez, dogmaların esiri olmayan, spontane, maceracı, dışa dönük girişimci bir varoluş. Ben alanına sahip çıkan bir varoluş var burada işte. Hazır mısınız? Hazırım deyin, görsel yeterince açık. Burada ne anlattıysam hepsi burada. Peki, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Artık karmik bir döngüyü kıracaksınız. Artık adaletli bir döngüyü başlatacaksınız ve bunu siz yapacaksınız. Dengeli kararlar alacaksınız, dengeli seçimler yapacaksınız, dengeli eylemlerde bulunacaksınız. Objektif bir şekilde düşüneceksiniz ee, ve benim yolum nedir, yolculuğum nedir, ne yapsaydım bana huzur verirdi, ne yapsaydım doğru olurdu, dengeli olurdu, ne yapsaydım beni değiştirirdi, dönüştürürdü, geliştirirdi diyeceksiniz. Doğru ve dengeli kararlar alacaksınız. Kendinize karşı ılımlı ve çözümcül olacaksınız. Ve etrafınızda bir takım insanlara karşı da, yani bunu da parantez içinde eklemek istiyorum. E, çünkü karma, karmamızı yönetmek dediğimizde ılımlı, çözümcül, adaletli, dengeli, huzur, ahenk, denge içerisinde, uyum içerisinde bir varoluşu içte ve dışta tesis etmemiz gerekir. İçte ve dışta. Artık adaletli bir döngü sizi bekliyor. Sükunet içerisinde bunu kabul etmeniz gerekiyor. Fakat bu adaleti siz yaratacaksınız. Bu karmik döngüyü siz kıracaksınız. Bahsettiğim gibi ilerleyerek. Korkularınız bölümünde ben hiç cesaretle, işte yaşama sevinciyle, yaşama coşkusuyla, bireysel bir ışıkla ileriye doğru gidemeyecek miyim? Eylem halinde olamayacak mıyım? Süper manasız bir korkudur. Buradaki adımları her zaman söylüyorum, zen açılımlarda hiç şaşmaz. Bu, uygun adım bunları takip edeceksiniz arkadaşlar. Bu dört kartı uygun adım takip ettiğinizde bunun son derece manasız olduğunu deneyimleyeceksiniz. Çünkü burada zaten, yani burası şövalye, burada kraliçesi var arkadaşlar. Burada güneşe direniyorsunuz. Yani güneş zaten bütün bunların atası oluş biçimi olarak. Burada ne var? Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Tekrar bakın, adalet kartıyla hemen hemen aynı ve mahkeme kartıyla hemen hemen aynı mesaj veriliyor burada size. Şundan bahsediliyor. Lütfen artık Yüreğinle, özünle, ruhunla uyumlu, doğru, dengeli kararlar al, seçimler yap ve bu konuda eyleme geç. Yüreğinin bilgeliğiyle uyumlanma zamanı geldi. Yüreğinin bilgeliğiyle hizalanma zamanı geldi. Kalpten gelen seçimler, mış gibi değil, birilerine göre değil, bir şeylere göre değil, piyasaya göre değil, trend diye değil, hep sayıyorum. Şimdi artık kesinlikle bir takım kararlar alınması gerekiyor ve bu sizin yani uyum, ahenk, denge, uzlaşma, diplomasi, anlaşma, yaşamla, oluşunuzla, e, insanlarla, işte yeteneklerinizle, bütün alanlarda ihtiyacınız olan bu gibi görünüyor. Tabii ki burada ne gerekir? Sizinle uyumsuz olan parçaları geride bırakmanız gerekir. Cesaretle sizinle uyumsuz olan ne varsa bırakıp sizinle uyumlu titreşimlerle ilerleyeceksiniz ve bunu seçimlerinizle yapacaksınız. Tekrar bazılarınızın yaşam amacını sorgulaması gerekiyor olabilir. Bu kart da size bunu söyler. Yaşam amacını sorgula, yürekten gelen seçimler yap. Tamam, şimdi burada ne var? Ee, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. E, zihinsel olarak oyalandığınız bir hal var burada canlar. Sahtekar, şey, hilekar, zaman enerji hırsızı bir zihinle mücadele ediyorsunuz burada. E, sizi gitmeniz gereken esas yoldan çıkaran, sizi oyalayan bir girdabın içinde e, sürekli dönmenize sebep olan bir zihin var burada. Bunu kıracaksınız artık. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Döne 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 sürekli içine sıkıştığınız bir döngüden zihinsel olarak özgürleşeceksiniz ve içsel dürüstlük gerekecek burada. Ee, yani ya bir şeyleri savsaklıyorsunuz, ya etrafından dolaşıyorsunuz, ya halının altına süpürüyorsunuz, ya görmezden geliyorsunuz, ya aceleye getiriyorsunuz. Bir şeyler oluyor burada. E, gerçeklerin üzerine kılıf geçiren sahtekar bir zihin var burada. Bazıları için aynı zamanda e, güvenilmez, itimat edilmez, hoş olmayan, e, zaman hırsızı, enerji hırsızı bir ya da bir takım insanlar olabilir. Alanınızda özgürleşmeniz gerekiyordur. İki şekilde de değerlendirin lütfen. Özgürleşme, kurtuluş, e, yani taptaze bir başlangıç bekliyor sizi. Genel açılımınızda da gördük. Yaşamı ortalamak, denge içinde olmaya çağrılıyorsunuz. Ne dedik? Uyum, ahenk, denge, diplomasi, uzlaşma, anlaşma. Dengeli kararlar almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu size kitapçığından okuyacağım. Ee, şey, dönüşüm kartlarını sipariş ettiğinizde size kitapçığıyla gelir. Okuyacağım. Onu güzelce sindirin. Diğer kartlarınıza da bakalım.
Duyguların ya da kavramların tek bir noktada aşırıya kaçması dizgisel ilerleyişte dengeyi sarsacaktır. Örnekleyecek olursak gerçeklere dayalı olmayan aşırı iyimserlik veya iyimser olasılıkları hiçe sayan bir kötümserlik kişileri uçlarda tutar. Bu da yaşamı olması gerektiği gibi algılamayı ve hissetmeyi zorlaştırarak dengeden çıkmamıza sebep olur. Dengeye gelerek yaşamı ortalamak en önemli sorumluluklarımızdan biridir. Kendimizle iletişim halinde olmayı ihmal etmeyerek, uç noktada olduğumuzu fark edebilecek algı seviyesinde olmak, bizi yaşamın içinde uyanık ve zinde tutacak önemli bir formüldür. Hayatın tüm alanlarında kendimizi tartarak yolumuza devam etmeliyiz. Aşırıya kaçan her duygu, düşünce ve davranış yolu şaşırmamıza neden olacak birer faktöre dönüşür. Bireyin kendini, tavırlarını tartabilecek yapıya sahip olması doğanın bizlere en büyük armağanlarındandır. Farkında olarak yaşadığınız her dakika sizi diğer boyuta aktaracak hızlı bir taşıma aracı gibidir. Hizmetinize sunulmuş tüm araçların farkında olun ve onları sonuna kadar kullanın ki yaşam size ait bir kaliteye dönüşebilsin. Oyalanmaya son. Size, size zaman kaybettiren, enerjinizi sömüren zihin yapısına son. Kendinle ilgili oluşturduğun hikayeyi yenilemeye hazır mısın? Sürekli tekrar ettiğin senaryoyu yaşarsın. Şanssızım, yetenekliyim ama işlerim takdir edilmiyor, hep terk ediliyorum, para beni sevmiyor vesaire. Şu andan itibaren ağzından çıkanlara dikkat etmeye ve bilinçaltına ne tür komutlar verdiğinin farkında olmaya hazır mısın? Hazırım de. Hikayeyi yenileyeceksiniz burada. Sürekli tekrar ettiğiniz senaryoyu yaş- bakın genel açılımınızda tezahür gücünüzün açığa çıkmak üzere olduğunu gördük. Tezahür gerçekleştirirken temel formülümüz budur. Önce lisanımıza dikkat ederiz. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duyacak. Çünkü ne konuşuyorsak öyle düşünmeye başlıyoruz. Ne düşünürsek öyle hissetmeye ve öyle olmaya, bir de dolayısıyla o oluşu tecrübe etmeye başlıyoruz. Okey. O yüzden bu zincirin en önemli kısmı. Denge yasası şimdi gördünüz mü? Gördünüz mü? Bu bir tesadüf mü? Değil. Değil. Bir şeyler dengeyi bozuyor. Yaşamı ortalamanız gerekiyor. Terazi bir tarafta ağır bastığında ikilikler arası dengeyi sağlamak seni şifalı ve güvenli alana taşıyacaktır. Eylemlerimiz ve duygularımız arasındaki enerji akışı ortalanarak merkezlenmelidir. Gerilim ve stres dolu bir hayat istemiyorsan denge yasasıyla çalış. Dengeyle çalışırken bazen bir şeyi daha iyi bir şeyi bir şeye dönüştürmeyi de başarman gerekecek. Çok spesifik bir şekilde rehberlik yapılıyor burada. İki kat işbirliği, iki kat dayanışma ve iki kat denge enerjinle etik ve güvenilir bir usta inşacısın. İnsanların hayrına çok güçlü temelleri olan yapılar oluşturabilirsin. Şimdi bakın, E, oluşturursunuz, oluşturmazsınız. Ben bilemem. Fakat genel açılımınızda ne gördük? Genel açılımınızı gidip izleyin. Bakın burada. Güzel ilişkiler dedik. Doğru bağlantılar dedik. E, manevi gücünüzün arttığı, işte ilişkilerinizin güzelleştiği falan filan bir döngü başlıyor burada artık. Güzel ilişkilere açıldığınız bir döngü başlıyor. Ama denge yasası dediğimizde sorumluluk yasasıyla çalışacaksınız. İlişkilerde ne çok almak ne çok vermek, ne birilerinin alanını gasp etmek ne birilerinin alanımızı gasp etmesine izin vermek. E, sağlıklı alışveriş gerekecek. Bunları anlamak, şimdi dengeyi gördüğüm için bazılarımıza bu mesajı da iletmek istiyorum. Sorumluluk yasasını çözdüğünüz an, dengeli ilişkileri başardığınız an kendi kendinizle olan ilişkinizi önce dengelemeniz gerekir. Önce öz sevgi gerekir, öz değer, öz saygı gerekir. İki enerjisiyle çalışırken kendimizle, insanlarla ve yaşamla olan ilişkimizi bu şekilde denge içerisinde açığa çıkarabiliriz. Peki burada ne var? Bakın şimdi. İlişkilerde dramatik tutumlardan özgürleş. Kişiliğini ve özünü koru. Bu kalemun gibi olma. Onaylanmak için karşındaki insanın karakterine bürünmene gerek yok. Yeterince özelsin. Bu kesinlikle bazı dostlarımıza gidiyor. Ne dedik burada? Ben alanınız dedik değil mi? Denge. Bazı ilişkilerde denge bozuldu. Artık özünüze, ruhunuza, yüreğinizin bilgeliğine denk, dengeli bir ilerleyiş gerekiyor. Meselenin özü bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zaman şey zamansız okuma diyorum. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere canlar.